Sedacığım, insanlar kendi cilt tiplerini her zaman nasıl olduğunu anlayamayabiliyorlar. Mesela o konuyla ilgili biraz konuşalım istiyorum. Sence benim cilt tipim nasıl? Ve bunu tahmin ederken, anlamaya çalışırken evet, nelere dikkat ediyorsun mesela, nasıl ipuçları var senin için?
Evet, nasıl, nasıl tahmin ediyorum? Şimdi senin cilt tipin kuru.
Bildin. <laughs> Gerçekten öyle. Ben çocukken atopik, yani gerçekten kuru ciltliydim.
Kuru nasıl anlıyoruz?
Nasıl anladın kuru olduğunu söyle.
Normalde işte
Halbuki o kadar da nemlendiriyorum.
aslında şu an güzel görünüyor, nemli görünüyor. Ben bildiğim için biraz kuru diyorum. Yoksa şu anda çok güzel parlıyor.
Sen kopya çektin. Evet. <laughs> Kopya çekmiş.
Nasıl anlayabiliriz? Aslında hani bir şey, hiçbir şey yokken, makyaj yokken anlayabilirsin.
Evet.
Makyaj var, nemlendiriciler var.
Tabii temiz olmalı.
O zaman çok anlamak mümkün değil. Yıkadıktan sonra
Ama gene de bir hissiyat geliyor tecrübelerimize dayanarak.
evet, yine de tabii ki anlayabiliyorsun. Yıkadıktan sonra yarım saat geçtikten sonra yüzüne bakabilirsin. İşte yağlanıyorsa T bölgen, buralar kuruyorsa karma cildin vardır. Her taraf yağlanıyorsa yağlı cildin vardır. Hiçbir yağlılık hissetmiyorsan kuru cildin vardır. Buna göre cilt tipini belirleyip ona uygun ürünler kullanmak gerekiyor.
Evet.
Yani benim böyle karma yağlı bir cildim var.
Evet evet.
Ona göre
Şimdi mesela senin cildinde ben birazcık gözenekleri hmm. fark edebiliyorum. Yağlı ciltler kendini oradan da ayırt edebilir. Özellikle burun bölgesi, bu burnun komşuluğundaki yanak bölgeleri, çene bölgesi daha gözenekli olur. O delikler zaten normalde yağ bezlerinin kanal ağızlarıdır. Bizim por dediğimiz, gözenek dediğimiz şey. Yani yağ sekresyonu, yağ salgısı oldukça o kanal ağızları açılıyor ve daha gözenekli görünüyorsunuz. Cildinizdeki yağ bezleri aktif değilse, inaktifse, yani yağlanma olmuyorsa da o kanal ağızları görünmüyor. Yani böylece daha pürüzsüz oluyor cildiniz.
çok yoğun görünmüyor. Daha
Kuru ciltlerin en önemli özelliği daha pürüzsüz görünmeleridir aslında. Ama yapılan tedavilerle mesela çok soru gelmişti bugünkü e, şeyde çekim sırasında bize. Gözeneklerim için ne yapabiliriz? Gözenekler düzeltilebilir mi?
gözenekler çok
Yani yağlılığı kontrol altına alabildiğiniz ölçüde aslında gözeneklerinizin de küçüldüğünü fark edersiniz. İşlemlerle de tabii ki küçültüyoruz ama bu işlemlerin sonuçları gözenekleri daraltıp pürüzsüz bir görüntü verse de kalıcı olması için yağlılığın da kontrol altına alınması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, yağlanmayı da arttıran işte beslenmeye dikkat etmen gerekiyor.
Aynen.
Arada böyle mesela kil maskesi çok iyi oluyor. Haftada bir iki kere yağlanma için kil maskesi yapmak gerekiyor.
Evet.
Arada hafif asitlerden faydalanmak gerek.
Faydalanabilir. Yani aslında cilt tipine göre bakımlar değişebilir. Şimdi bu influencerlar sürekli serumlar mesela öneriyorlar ama o serumlar işte dediğimiz gibi her cilt tipi için uygun değil. Yağlı bir cildiniz varsa daha çok orada sebum salgısını, yağ salgısını azaltacak asitler ya da gözenekleri daha sıkılaştıracak, cildi pürüzsüz yapacak ürünler seçiyoruz. Benimki gibi kuru cildiniz varsa mesela aslında tam tersi asitlerden biraz daha e, uzaklaşıp bu sefer daha nem verecek, cildin e, onarımını artıracak, işte o madekasosit gibi, gene hyaluronik asit gibi farklı etken madde içeren ürünlerden de faydalanmak gerekiyor.
Yani kuru ciltlerde de o tabakayı arada soymak gerekebilir ama
Onu diyeceğim, mat görünüyor. Mesela kuru ciltlerin en büyük problemi aslında, hani yağlı ciltte en büyük problem nedir? Gözenekse.
evet, biraz gözenek parlama.
Kuru ciltte de mat oluyor. Çünkü Kuruluktan ben hep hastalarıma anlatırım. Üst tabakadaki ölü hücreler birbirine kurumuş yapraklar gibi bir tabaka oluşturacak şekilde yapışıyorlar. Ve siz ne kadar nemlendirici sürseniz de o tabaka o nemlendirici moleküllerin dermise inmesine engel oluyor.
Aşağı inmesini engelliyor.
O yüzden böyle çok tahriş etmeyen hafif soyucu uygulamalar özellikle kişinin sonrasında cildine uyguladığı nemlendiricinin de etkinliğini artırıyor. Evet. Yani bazen hastalar diyor benim cildim çok hassas, hiçbir şey yaptırmak istemiyorum ya da benim cildim çok kuru, her şey bana dokunuyor. Hani bu şekilde mücadeleyi bırakmak da doğru değil. Benim de cildim çok hassas, çok kuru ama ben mesela yılda bir sefer mutlaka soymaya çalışıyorum. Ara ara da böyle çok hafif peelinglerle haftada bir mutlaka o ölü tabakanın birikmesine engel oluyorum ki sürdüklerim de yani işe yarasın.
Onun temizlenmesi gerekiyor. Yani profesyonel bir şekilde bir temizlik yapılması, üst tabakanın böyle temizlenmesi kesinlikle kuru ciltlerde çok faydalı. Ama tabii ki yani çok yoğun asitlerden uzak durulması gerekiyor. Daha fazla işte cilt bariyerini bozan ürünler kullanırsan bu sefer hem kuru olursun hem de bir alerjik bir cilt olursun. O dengeyi yakalamak gerekiyor.
Denge. Hayat bir denge olduğu gibi cildimizde de yaptığımız işlemlerde dengeyi gözetmemiz lazım. Aşırı e, yağdan arındırıcı işlemler, cildin üstünü aşındırıcı işlemler sıkıntılı olduğu gibi hiçbir şey yapmamak da hani kişinin cilt kalitesinin gün, gün geçtikçe bozulmasına yol açabilir.